Çok yedik,
Korumayı aldık, uluslararası patenti de alacağız. Bir tane
Şimdi arkadaşlar Datça Rally'sinin birinci günündeyiz. Arkamızda ada parkuru var. Hep birlikte yüzeceğiz. Arkadaşlarımız hazırlıklarını tamamladı. Briefingi verdik. Heyecanlı arkadaşlarımız bekliyor. 5 kilometre yüzecekler. Enerjimiz yüksek. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Evet, yavaş yavaş başlayalım. Hadi bakalım. Çalıştır abi sen yavaş yavaş. Yanlarında gidiyoruz. Adnan değil, Turgut ya.
Etki eder mi? Çok rüzgar var ya.
Gerekirse alırım, etmez ama. Şimdi ada parkurundayız. Üç arkadaşımız ön grupta. Adanın en ucuna kadar birlikte geldiler. Beslenmelerini yaptılar. Bir hemen görüşlerinizi alalım. Aytaç, senden başlayalım.
Muhteşemdi hocam. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Volkan'cığım sen ne diyorsun?
Hocam su sıcaklığı inanılmaz, çok güzel. Deniz mükemmel. Parkur da inanılmaz güzel olmuş.
Peki. Evet. Sen ne diyorsun
Keyfini çıkartıyoruz ya. Harika gerçekten. Çok teşekkür ederiz size.
Evet. Peki, ben sizi fazla tutmayayım. O zaman devam edin. Teknelerimiz eşlik ediyor, refakat ediyor size. Haydi bakalım, devam edin. Devam. Evet, ada parkurunda ikinci grup da geliyor. Gayet güzel bir grup bu. Birbirinden ayrılmayan güzel bir grup. Arkada eşlik botumuz da geliyor. Arkadaşlarımızla birlikte hemen bir mola verelim. Birazcık da fikirlerini alalım, biraz da fotoğraf çekilelim.
Ufak bir mola. İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Evet.
İyi. Oradaki kim? Abdullah Bey miydi oradaki? Abdullah Bey, bu taraftayız.
Ben buranın dibine hiç kaldım.
Evet, buyurun.
Merhabalar, parkur süperdi. İlk defa 5K yüzdüm. Çok keyifliydi. Yüzebileceğime hiç inanmamıştım ama başardığım için mutluyum. Çok keyifliydi.